Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Yaklaşan Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum ve bütün insanlığa esenlikler getirmesini diliyorum. Bugün öğlen namazının mütakip İsrafil Çelik, Türk milliyetçisi değerli dostumuz İsrafil Çelik'in ebediyete irtihalini yapacağız. Onu sonsuzluğa uğurlayacağız. Bayramın esenlikler getirmesini diliyoruz. Fakat maalesef bu bayramda istikbale dair milletimizde olan büyük sosyal psikolojik yıkıntıyı telafi edecek bir işaret vermiyor. Maalesef 152 milyar doları aşan ve 2040 yılına kadar uzayacak bir borç yükünün altında betonculara Türkiye ödemeye devam ediyor. Ve tahkim meselesinde dış mahkemelere güvenen bir borçlanma hastalığına kapılmış iktidarla karşı karşıyayız. Bir yanda sığınmacılar 100 milyar doları aşan bir harcama gerçekleştiren, bir yandan da tahkime güvenen ve betoncu arkadaşlarını sürekli besleyen böyle bir iktidar karşısında Türk milletinin, başta gençliğinin yarınlara dair ümit var olması elbette mümkün değil. Değerli arkadaşlar, siyaset kurumu maalesef işte bu sosyal psikolojik durumu, gençliğin intiharlara sürüklenmesi durumunu çözeceği yerde, bununla ilgili bilimsel araştırmalar yaptıracağı yerde, gerek akademi dünyası, üniversiteler, gerek bakanlıklar, gerekse devletin ilgili kurumları, Türk milletinin başta gençliğinin istikbale dair ümitsiz kalışı karşısında ne yazık ki sığınmacılar konusunu çözmediği gibi yerel halkın ikna edilmesi. Bu çok önemli bir kavram. Bütün göç idaresi metinlerinde Türk milletinden yerel halk diye bahsediliyor. Amaç Avrupa rahat uyusun diye yerel halkın ikna edilmesi çabaları eklenince gerçekten yarınlara dair ümit var olmamız kabil değil. Siyaset kurumu bu sorunları çözme, ülkeyi bu kötü gidişattan azami ölçüde koruma, insanlara ümit verme, kötücül senaryoları devre dışına çıkarma sanatı olmak gerekirken, Ne yazık ki gerginlikten nemalanan mütegallibe siyasetçiler ülkeyi gerginliğe mahkum etmeye devam ediyorlar. İşte Cumhurİttifakı ile karşısındaki Milletİttifakı aslında derin bir ittifakta buluşarak hedeflerine onların oyununu bozan Zafer Partisi'ni koyuyorlar. Her iki ittifakın da hedefinde Zafer Partisi bulunmaktadır. Çünkü Zafer Partisi doğrudan doğruya millet ile ittifak ederek devletini Türk milletine geri vermeyi taahhüt ediyor. Devlet laşkalaşmış, yönetilemiyor. Bürokrasi alaşağı edilmiş ve devlet kurumları çalışamaz hale getirilmiş. Bunu da İçişleri Bakanlığı yetkililerinden duyuyoruz. 122 bin adet kaçak nerede belli değil. 100 olsa neyse, 10 bin olsa neyse, 122 bin kaçak nerede bilinmiyor. Bu üstelik İçişleri'nin kayıtlarına geçmiş olan rakam. Ya bir de hiç tespit edilmeyip Türkiye'ye girenler acaba neredeler? Sayın Genel Başkan Profesör Doktor Ümit Özdağ 30 yıl boyunca nasıl stratejik olarak Türkiye'nin bazı stratejik açmazlarında ve küresel emperyalizmin oyunlarına, tuzaklarına aldanmasında rehberlik etmişse, nasıl ilgililer uyarmışsa, 2011 yılından itibaren de bu sığınmacılar konusunda dikkat çekiyor. Zafer Partisi kurulmadan önce de. Ve artık uçurumdan önceki son çıkış olarak Türkiye'nin varlık sebebi olan, varlık yokluk sebebi olan bu sorunu kesinlikle çözmede uyarıcılık görevi yapıyor. Fakat maalesef gerek iktidardakiler gerekse tayin edilmiş muhalefet bu önemli krizi görmezden geliyorlar. Bu çok önemli. İç savaştan çıkmış, her biri bir bomba gibi. İç savaş travması yaşamış bu insanların nerede olduğu bilinmiyor. Amerika'da yazılan birçok geleceğe dair senaryoda Büyük Kürdistan'ın kurulması için Suriye'de de facto olarak oluşan Batı Kürdistan, Irak'ta oluşan Doğu Kürdistan ve kuzeyinde tamamlanacak olan Türkiye'nin de topraklarını kaybetmesine yol açacak bir iç savaş planlanıyor. Şimdi arkadaşlar, depremin olacağını söylemek kehanet değildir. Bilimsel bir gerçektir. Evet, İstanbul'da deprem olacak. Bunu söyleyen depremin sorumlusu mudur? Depremi yaratan mıdır?
İç savaşın çıkacağını söylemek, iç savaş sorumlusu yapmaz. Şimdi suç duyurusunda bulunulmuş. Ben de suç duyurusunda bulunuyorum. Konya'da üretilen silahlar nerede? 122 bin kaçak nerede? Şehit Muhsin Yazıcıoğlu'nun davasını yürüten özel yetkili mahkeme nerede? Ne yaptınız bu mahkemeyi? Kim öldürdü değerli vatanseveri? Kim bunun katilleri? Orman İdaresi neden anıt ağaçları katletti? AK Parti vekillerinden değerli dostum Nevzat Ceylan, doğa hayranı ve beraber de bürokraside çalıştık. Bu katledilen ağaçların başında çektirdiği fotoğraflarla ağladı. Ben de ağladım. O anıt ağaçlar bizim tarihimiz, bizim doğamızı koruyan ağaçlar. O anıt ağaçlar keyfinize göre kesilemez. Nevzat Ceylan'ın isyanı ortada. AK Parti milletvekili. Bu katliam hakkında suç duyurusunda bulunuyor. Bu ağaçları kim katlediyor? Madenlerimizi işleten yabancılar ile işbirliği içinde insanımızı bile isteyen, zehirleyen alçaklar kimlerdir? Hem insanımızı hem de toprak ve su kaynaklarımızı zehirleyen suçlular kimlerdir ve ne zaman kaçacaklardır? Kaçmalarına izin vermeyin. Şu anda her iki madende de, hem İliç ve hem Develi'deki madenlerde kaçmak için yollar arıyorlar. Ama kaçarken trollerini, besledikleri trollere sosyal medyada bize saldırılar düzenliyorlar. Güya PKK ile beraber ülkemizin altınlarının değerlenmesine karşıymışız. Hadi oradan ahmak! Toprak ve su kaynaklarımızı mahveden, madenlerimizi sömürerek çalıp götüren emperyalizme karşı olmak ne zaman PKK ile işbirliği oldu? Alçak, gerizekalı, ahmak, salak. İşte Ümit Özdağ'ın dediği gibi mesele ırkçılıkta düğümlenmiyor. Mesele akıl meselesi. Allah Kur'an-ı Kerim'de hiç akletmez misiniz diye buyuruyor. Hiç akletmez misiniz? Yine Allah Kur'an-ı Kerim'inde Bakara suresinde mallarınızı Allah yolunda harcayın. Ve kendinizi kendi ellerinizle tehlikeye atmayın. İyilik edin. Yaptığınızı güzel yapın. Şimdi soruyorum. Ya yaptığınız her şey kötü. Ama dilinizde din sömürüsü. Yaptığınız her şey kötü, her şey kötücül ama dilinizden din sömürüsü eksik olmuyor. Bakara makara diye dalga geçenler elçilik görevlerine devam ediyorlar. Bunu da suç duyurusunda bulunuyorum.
Peki başka ne var? Niçin tahkime gidilmesine söylüyor? Yani sen kendi mahkemene güvenmiyorsun ve bu yaptığın borçlanma karşısında uluslararası güçlerden medet umuyorsun. Tahkimden. Evet, Zafer Partisi Haziran 2023'te iktidara geldiğinde bu haksız edinimleri bütün bu hırsızların kursaklarından alıp halka iade edecektir. Bir yıl içinde de sığınmacıları vatanlarına kavuşturacak, onlarla komşuluk, iyi komşuluk ilişkileri içinde Balkanlar, Kafkaslar ve Orta Doğu'da barışı sağlayacaktır. Evet, başka suç duyurusunda da bulunmaya devam ediyorum. Muhalefette gelelim. Democratic Progress Institute paralelinde deklarasyon metni hazırlanmasının arkasındaki ilişkiler ağı nedir? Bu soruşturulsun. Bununla da suç duyurusuna bulunuyorum. Sadece şeker üretimi yapmayan, ülke tarımına da çok önemli katkılar sunmuş bulunan, ayrıca tarım sanayi entegrasyonu bakımından adeta okul niteliğinde olan ve çökmesi karşısında tarımın da çöktüğü şeker şirketi neden etkisiz hale getirilmiştir? Neden fabrikaları satılmıştır? Ve neden ithal şekere Türk halkı mahkum edilmiştir? Bunu da suç duyurusuna katıyorum. İstiklal Marşı ile birlikte okuduğumuz andımız neden kaldırılmıştır? Bütün eğitim kurumlarında, ben bürokraside çalışırken bütün çalışanlarımı dışarı çıkarır, önde jimnastik yaptırır, sonra bütün güçlerle bağırttırırdım. Marşlar söyletirdim. Neden? Çünkü psikolojik baskı altında problemli evlerinden geliyorlar ve iş verimini düşürüyorlar. Dolayısıyla okula başlayan çocuğun okulda andımızı okuyarak bir motivasyona ulaşması çok doğruydu. Acaba bu motivasyon yok edilerek Türk çocukları pasifize, psikolojik olarak yıkıma mı sürüklenmiştir? Türk'üm, doğruyum, çalışkanım demenin kime ne zararı var? Bu motivasyon niye kaldırılmış, niye çocuklarımızın dimaları korkuyla, yarınlara dair ümitsizlikle doldurulmuştur? Ziraat Bankası çiftçinin bankası olmak gerekirken neden bir kısım medya kuruluşuna kredi vermiş ve geri alamamıştır? Ve neden çiftçinin traktörü, tarlası, yani olmazsa olmazı, asıl üretim faktörü olan, onunla var olan çiftçinin traktörü gasp edilirken, icraya verilirken aslında çiftçi öldürülmek mi istenmiştir?
Bunun da suç duyurusunda bulunuyorum. Çiftçinin üretim faktörü ortadan kaldırılırsa değerli arkadaşlar, bu yapılan onu ölüme mahkum etmektir. Başka bir şey değil. Ortaklık yapıyorsun madem, traktörünü ve tarlasını işletecek ki kazansın ve senin borcunu ödesin. Sen onu icraya verir, el koyarsan sana borcunu nasıl ödeyecek? Demek ki onu yok etmek istiyorsun. Sen çiftçiyi yok eden küresel emperyalizme çalışıyorsun. Köyleri mahalle yaparak köylüyü topraktan soğuttunuz. Onu ekimden uzaklaştırdınız. Girdi tedarik edemeyip üretimi engellediniz. Köylüyü ithalat ile terbiye etmeye kalktınız. Gıda sıkıntısına sebep oldunuz. Bu sürecin mimarları kimlerdir? Asıl bu konuda suç duyurusunda bulunmak icap eder. Kur garantili döviz hesabıyla zengini daha zengin yapan acayip bir ekonomi sistemi kurdunuz. Hazineyi keyfi olarak har vurup harman savurmak suç değil midir? Burada yetim malına, kul hakkına gasp yok mudur? Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'inde kul hakkının en büyük vebal olduğunu bize duyurmuyor mu? Burada işini güzel yapmama konusunda bir ısrar yok mu? Tarım arazilerinin amaç dışı kullanımı suç olmasına rağmen ne kadar arazi acaba tarım dışına çıkarılmıştır? Altın madenleri ÇED raporları sadece ÇED raporları işletilirken neden kümülatif etki değerlendirmesi yapılmamıştır? Ve neden NATO nezdinde iki ülkenin NATO'ya alınmaması gerektiği noktasında stratejik bir kararınız varken acaba sizden önce Brüksel'e hangi FETÖ'cü yetkili gitmiş ve onlarla NATO ile anlaşmıştır? Bütün bu suç duyurularını uzatmak mümkün ama diyoruz ki Zafer Partisi bu FETÖ'cü yapılanmaları ortaya çıkaracağı gibi devletimizin çözülmüş halini toparlayacak, Türk milletine devletini geri verecektir. Özetle suç duyurusunda bulunmak hakkında yüzlerce konu var. Yüzlerce suç var. Sayın Özdağ uçurumdan önceki son çıkışı işaret etmiştir. Evet, nasıl ki depremin olacağını söyleyenin depremin sorumlusu olarak ilan edilmesi akıl dışılık ise, ülkenin iç savaşa sürüklenmemesi için çırpınan ve uyarıda bulunan Sayın Özdağ'ın da iç savaş kışkırtıcılığıyla suçlanması akıl dışılıktır. İşinizi güzel yapmaya çalışın. Yeter her işi kötü yaptığınız. Şu Kurban Bayramı öncesinde bir kez daha uyarıyorum. Halkımızın değerlerini alaşağı ederek, onu Türk milleti değil de yerel halk diye tanımlayarak, her projede yerel halkın ikna edilmesi saçmalığına başvurarak Avrupa rahat uyusun diye ülkemizi uluslararası göçmen kampı yapmaktan artık vazgeçin. Ottawa Sözleşmesi'nden çekilin, geri kabul anlaşmasını yırtın, Gümrük Birliği Anlaşması'ndan ve benzeri sömürge yaklaşımlarından, sömürge ülkesi yöneticiliği tutumlarınızdan vazgeçin.
Ve Türk milletine borcunuzu ödeyin. Zafer Partisi iktidarında Türk milleti devletine kavuşacak. Zafer Partisi iktidarında milli birlik gerçekleştirilecek. Ekonomideki sayısız krizler ve suçlar ortadan kalkacak. Sığınmacılar ülkelerine dönecek. Huzur içinde Balkanlar, Kafkaslar, Orta Doğu üçgeninde Türkiye yeniden müreffeh, mutlu, huzurlu ve Türk olacak.